Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni kuşlarımız var. Çeşit fazla. Sırasıyla göstereceğim size. Aklınıza neler geliyor bilmiyorum belki ama şimdi sırasıyla çıkartacağım abiler. Kuşlarımız daha yeni geldiler, sıcak sıcak. Şöyle göstereceğim. Bismillah. Takıma takım kuşlar. Maşallah. Mavi kar yağdı riz. Hollandalardan ama dev gibiler abiler. İyi kuş isteyen buyursun. Şimdi sırasıyla çıkartacağım. Sırasıyla salacağım. Bakın abiler. Maşallah. Hollandalarımız var. Yeni. Hoppa. Abiler fiziklere dikkatle bir bakın. Devasalar. Gel, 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 gel. Gel. Bir takım siyah. Şöyle bırakayım. Bir takım kırmızı. Gel, gel. Hoppa. Ey maşallah, maşallah. Yine bir takım siyah bırakacağım. Hoppa. Kuşlar hep eşe eş arkadaşlar. Şöyle salayım. Heh. Herkes birbirini bulsun. Devler Ligi arkadaşlar. Kocamanlardan isteyenler buyursun. Kuşlar dediğim gibi Devler Ligi. Devasalar. Strasser dediğimiz kuşlardan ama bunlar en fiziklileri abiler. En popüler olanları. Şimdi şöyle bir takım kuş göstereceğim.
Baba selamlar.
Aleykümselam, hoş geldin yakışıklı. Sen gelme lan. Bekle orada. Tamam bekle, bekle. Gel bakalım. Gökhan amcanın yanında dur. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Devasa bir kanat posta. Bu kuş dişi arkadaşlar. Böyle bir kanat posta. Gezin bütün Türkiye'yi, belki ben iddia ediyorum Türkiye'de kimse de görmeyeceksiniz. Dev gibi. Şöyle bir salayım. Kuşu Avrupa'dan getirdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Türkiye kuşu değil. O kuş dişi. Boyu gören var mı? Bu kuşun arkadaşlar geçmişte yavruları şampiyonluk görmüş kuş söyleyeyim. Eke bir kuş, anaç. Onu da salayım. Şöyle görün. Sarıyla eş. İlk defa kuşlar salınıyor. Dev gibiler. Aşağı kızım hadi. Hadi in aşağı. Gel, gel. Tamam, tamam, tamam. Sakin. Birini indirdik, biri çıktı. Evet abiler. Şimdi yenisini göstereceğim. Yenisi geliyor.
Kuşlar kutularda geldiği için biraz böyle renkleri bozulmuş olabilir. Şöyle bir salayım. Hoppa. Kapaklı sepet kuyruk. Korktun mu babası? Şimdi Rus dragonlardan arkadaşlar bir tane elimizde dişi var. Genç bir dişi. Güzel bir dişi. Görüntüye de bakın. Bunu da şöyle salayım. Hoppa. Hadi git kızım. Heh. O da yerine geçti. Şimdi dur bakalım babacığım.
Kenar video açacağız.
Şimdi kuşları bir alalım. Hemen peşine diğerlerini salacağım. Bir görün. Dur şu tepedeki kartalı bir aşağı indireyim. Heh. Abi hayvanda bir fizik var. Öyle böyle değil. Tek tek gezdir göster abi. Evet, iyisini değil en iyisini isteyenler buyursun abiler. Kuşlar da hepsi görüldüğü gibi sağlam, sağlıklı arkadaşlar. Az önceki strasserlerden bir tane erkeğin göz bebeğinde beyazlama var arkadaşlar. Onu belirteyim. Fark ettiğimiz bir durum. Ama görme problemi yok kuşta gene. Şöyle güzel bir takım King. Bizim kral dediklerimizden abiler. Kuşları görün. Evet. Şöyle bir takım da kırmızısını atayım. Eh seni be. Eh seni be. Maşallah.
Burada kuşu dolu. Kuşu dolu.
Şöyle bir takım da mavisini atalım. Maşallah. Hadi oğlum. Hoppa. Hadi lan. Abiler kuşlar harbi tavuk gibi. Bir dön bakalım kanki. Bir dön. Bir dön. Heh. Seni de eşinin yanına alalım. Hoppa. Arkadaşlar renge dikkat. Bakın renge dikkat diyorum. Muazzam bir renk. Hoppa. Şimdi eşini de salacağım. Renge dikkat. Öyle arasanız bulamayacağınız renkte kuşlar. Bura ne geçiyor bunlar? Endülüs.
Endülüs.
Maşallah. Endülüslere bakın abiler. Renk güzeli.
Endülüs var da Arap yok mu diye soran olursa arkadaşlar çekinmeden söyleyeyim. Arap'ımız da var. Hoppa. Şöyle Arapları da buraya salayım. Hoppa. Yapma oğlum. Maşallah. Subhanallah. Gel gel Tosun. Araplarımız da burada. Arkadaşlar Araplar sarı bilezik. Sarı bilezikli gördüğünüz kuşlar 2023 plakalı arkadaşlar. Siyahların bir bileziğin...
Ya.
Siyahlar da 2022 plakalı.
Niye?
Şimdi şöyle koyusunu koyduk. Bir de açıklarını koyalım. Maşallah. Horoz gibi. Bir de çillere bak abi. Tamam, ona uçma izni verdim. Hoppa. Maşallah. Şöyle bir takım da şuraya salayım. Evet abiler, hepsi tavuk gibi. Kuşlar daha yoldan yeni geldiler arkadaşlar.
O şurada
Şu renge bakar mısınız?
suratı ye.
Kuş sarı olacakmış. Olmamış. Sonra demiş ben kırmızı olayım. Olmuş olmasına da bir de kanatta beyaz gelmiş. Kuş orijinal almond. 3 tane renk var arkadaşlar. Kafa, ense şöyle göstereyim, sarı. Kanadında beyazlık var. Çok güzel bir kuş bu da. Hoppa. Seni be maşallah. Evet. Yanılmıyorsam onunla da bunu mu eşlemişler? Çikolata çok güzel bir kuş. Bu da dişisi. Atla bakalım.
Çikolata mı ki?
Evet, çikolata bu. Yenmeyen çikolatalardan.
Yiyeceğiz.
Yiyelim bunları.
Yiyelim.
Maşallah.
Çikolata olanları yiyelim.
Zaten bunlar baksana kocaman piliç gibi. Kesip yemek için değil ama bunlar. Biliyor musun?
Ne için?
Bunlar süs olduğu için. Evet arkadaşlar. Görüntü ortada, kalite ortada.
Neden süt al?
Kuşlar ortada. Şimdi diğer çeşitlerden de çıkartacağım sırasıyla. Şöyle kuşları yakından bir görün. Erkekler belli ediyor kendini. Köşedeki kırmızı erkek ötüyor.
Şurada kırmızı erkek.
Şşt, kavga yok. Ne oldu, ne oldu? Baba baba Gökhan Gökhan. Göster orayı, göster.
Tavuk.
Kaçırdım. Dişiye saldırıyordu. Bak bak. Bak bak bak.
Tavus kuşu gösteriş yapıyor aynı zamanda. Kapat abi, diğerlerini de gösterelim. Evet, bismillah. Bismillah. Hoppa. Eh seni be, beyazlara bak. Maşallah.
Abi sen beyazlar mısın?
Abiler bildiğiniz tavuk gibiler. Şimdi bir takım da çillisini atacağım. Hoppa. Abi iyisi değil, en iyisi ekranda. Şöyle kuşlara bir bakın. Gel, efsane. Çiller de çok güzel, beyazlar da çok güzel abiler. Şimdi bir takım da yine böyle antika bir çift kuş atacağım. Bunlar Modena arkadaşlar. Bunlar King değil. Bunlar Modena. Şöyle göstereyim. Bunlar da Modena. Modena'nın iri versiyonu abiler. Kızıl kanat. Maşallah. Ama King'lerden de ayrı bir yanları yok. Maşallah. Hazır takım bunlar da. Ensede çok güzel bir takım. Şimdi abiler dişi kuşlar istemiştik. Özellikle dişi talebimiz vardı ama anaçları yoktu. Gençlerinden yolladılar sağ olsunlar. Şöyle göstereyim.
Lan kuş çıktı.
Tamam, çıksın babacığım. Hoppa. Evet. Strasser 2024 bunlar daha genç. Şimdi buradakiler erkekli dişili. Şimdi iki tane daha göstereceğim. Onların da ikisi de dişi. Şöyle hünkârları salayım. Maşallah. İsteyene tek erkek, isteyene tek dişi verebilirim onlardan. Abiler bu güzel bir dişimiz. Şöyle dişiyi göstereyim. Sarı. Hoppa. İyi bir dişi. Artık anaç olmuş o. Sonra da siyah beyaz var. Yağız Alp sev bakayım bunu. Korkmuyorsun değil mi? Tamam.
Ya.
Aferin sana. Evet, bu da genç güzel bir dişi. Şöyle boyuta bakın. Yine iri kadro. Yine en iyileri arkadaşlar.
Kanat düşürmeyin. Kanat düşürmeyin. Uçtu gitti. Lan ne oluyor? Hey.
Arkadaşlar günün sürprizi de bu kuşlardı. Şöyle yakından göstereyim. Gözler beyaz. Şöyle göstereyim. Atla bakalım. Hoppa. Böyle bir ırk Türkiye'de gördünüz mü? Kuşlar dişi erkek arkadaşlar. Öndeki dişi, şu arkadaki erkek. Maşallahları var. Harika bir takım. Gözler beyaz. TR'de kolay kolay bulunacak kuşlar değil. Hollanda menşeli kuşlar. NL plakalı ikisi de. Farklılık arayan bence o kuşları kaçırmasın abi. Sadece bir takım. Türkiye'de ben kimsede görmedim böyle bir şey. Kuşlara bir bakın.
O 20 tane kuş var.
Bebek gibiler. Şimdi yine antikaya devam. Arkadaşlar. Tipleri bir göstereyim. Hop. Hop. Evet, bu kuşları da Türkiye ile tanıştıran bizdik. Devam ediyor.
18, 19, 17, 17, 18, 14, 20, 21, 22, 26.
Onlar da hazır ensede arkadaşlar. Yumurtlayacak kuşlar.
26 tane var. 26 tane var kuş.
Tamam babacığım. Şimdi bir takım daha atacağım. Kırmızı. Şallı bunlar da.
Of, of.
Evet. Dur oğlum yapma. Yağız Alp bu tarafa gelir misin oğlum? Entrikayı görüyorsunuz. Kuşları da görüyorsunuz. Az kaykıl bakayım oğlum. Bir takım helmet. Şuraya salıyorum.
Ve diğer kuşların kanatları. Kanat. Kanat. Kanat.
Abiler şöyle bunları da yakından göstereyim. Bulgar bangolarından kapaklı. Bunlar da hazır takım arkadaşlar. Bu arada kuşların yem saati. Gökhan ekranı şöyle çevir. Abiler kuşlar günde yemi bir kere yerse hepsi zımba gibi saldırır yeme. Ne yediğini bilir, ne yaptığını bilir. Her gelen ırkı geldiği zamandan itibaren ayırıyoruz arkadaşlar ayrı kümeslerde. Bunu da söyleyeyim.
Herkesin yaşadığı en büyük sorunlardan biri parazit çakıştırması arkadaşlar. Kuşu kuşun içine attığınızda 2-0 geridesiniz. Yeni gelen kuşunuzu ayırın. Ona göre kürünü girin. Ondan sonra kuşlarınızla buluşturun. Şöyle gösterelim. Tiplerden. Yağız Alp. Sen oğlum benim yanıma gelir misin? Babacığım. Benim yanıma gelir misin oğlum? Bu tarafa gel. Sen orada durduğun için kuşlar buraya konmuyor. Gökhan tam kafanın üstünde. Burada dur oğlum. Lan birini yerine koyuyorum, biri çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle abiler, bu tek erkek ama öyle böyle değil. Kuşa bakın. Hollanda akkuyruk. Erkek. Rengi mengi 10 numara. Evet, ihtiyacı olana yine kızgın bir dişi. Nakışlı. Boyu fiziği güzel kuşun. Şöyle şuraya salayım. Heh. Siyah nakışlı kuş dişi. Abiler. Rakamsal olarak da uygun sunarım isteyen olursa. Evet. Yine günün bombalarından. Rengi görüyor musun abi? Kesmeleri çok güzel. Harika bir takım. Hoppa. Kuşlar ense de birbirlerini kovalıyorlar. Bir adet de rakkas erkeğimiz var arkadaşlar. Tepeli rakkas erkek. Yorum sizde, beğeni sizde. Kuşlara bir bakın.